Yeni bir Excel videosundan herkese merhaba. Bu videoda MATCH ve INDEX fonksiyonlarını birlikte kullanarak VLOOKUP ve HLOOKUP gibi fonksiyonların yetersiz kaldığı bazı durumlarda tablolardan nasıl veri çekebileceğimize bakacağız. ChatGPT'den popüler 10 tane filmin türü, adı, gişe hasılatı ve yayınlanma yıllarını aldım. Şimdi bu veriyle MATCH ve INDEX fonksiyonlarını kullanarak bir uygulama yapalım. Problem şu. Biz buradan herhangi bir filmi seçeceğiz ki bu filmler zaten bu liste. Seçmiş olduğumuz filmin türü, gişe hasılatı ve yayınlanma yılı bu hücrelerde otomatik olarak çıkacak. VLOOKUP'ın yetersiz kaldığı durumda burada ortaya çıkıyor. Biz normalde örneğin şöyle bir tabloda VLOOKUP ile istediğimiz filmin gişe hasılatını ya da yayınlanma yılını çekebilirdik. Ama VLOOKUP hep sağa doğru gittiği için bizim film ismini kullanarak filmin türünü bu tablodan çekme imkanımız yok. Çünkü VLOOKUP parametre olarak bir tablo, bir aranan referans değer, bir de tablodaki kaçıncı sütunu almak istediğimizi soruyor. Ama almak istediğimiz sütuna eksi bir değer yazamadığımız için burada VLOOKUP dışında bir çözüme ihtiyacımız var. İşte MATCH ve INDEX fonksiyonlarının birlikte kullanımı bu problemin çözümlerinden birisi. İlerleyen zamanlarda yine alternatif çözümlerden de bahsedeceğim. XLOOKUP gibi fonksiyonlar da var. Ama XLOOKUP yokken index match vardı. O yüzden bence hala bilinmesi kıymetli bir kombinasyon. Geçelim uygulamasına. Biz Dark Knight'ın türünü bu tablo içinde bu sütundan bulmak istiyoruz. Index ve match fonksiyonları ile ilgili birer video paylaşmıştım. Hatırlamak amacıyla index ile başlayalım. Index. Bizim amacımız filmin türünü seçmek olduğu için bu alandan bize Dark Knight'ın türünü getir. Dark Knight kaçıncı sırada? 1, 2, 3. sırada. 3. Parantezi kapatıyorum. Dark Knight'ın türü aksiyon suç olarak gelmiş oldu. Ama buraya 3 yazmak bizim için bir çözüm değil çünkü bu filmin adını değiştirmek istediğimizde filmin türü de otomatik olarak değişsin istiyoruz. O yüzden burada 3 yerine aynı örnekten devam edelim. Dark Knight'ın kaçıncı olduğunu çeken bir fonksiyona ihtiyacımız var. İşte burada match devreye giriyor. Eşittir. Match Dark Knight bu listede kaçıncı sırada? Exact match, yani Dark Knight varsa getir, yoksa hiçbir şey getirme dediğimiz için 3. parametreye 0 yazdık. Parantezi kapatıp Enter'a bastığımızda artık hangi filmi seçersek seçelim onun sırası bize geliyor.
Dolayısıyla yapmamız gereken şey artık şu match fonksiyonunu kopyalayıp elle yazmış olduğumuz bu üçün yerine yapıştırmak. Buna ihtiyacımız kalmadı. Artık hangi filmi seçersek seçelim, filmin türü bize otomatik olarak geliyor. Gişe hasılatını da yine aynı şekilde yapalım. Yayınlanma yılı için ufak, pratik bir ipucu göstereceğim. Gişe hasılatı eşittir index. Gişe hasılatını getirmek istediğimiz için bu alanı seçiyorum. Kaçıncı satır? Match, Inception filmi, film adı listesinde kaçıncı sıradaysa o. Kapattık. Kontrol edelim. Inception filminin gişe hasılatı 829.9 milyon dolarmış. Film değiştirip tekrar bir kontrol edelim. Matrix filmi aksiyon bilim kurgu türünde ve gişe hasılatı 463.52 milyon dolar. Aksiyon bilim kurgu 463.52. Güzel. Geldik yayınlanma yılına. Elbette yayınlanma yılını da aynı şekilde bulabiliriz. Ama burada Excel'in kullanışlı bir özelliğinden bahsedeceğim. Yukarıda Formula sekmesinden önce tablomu seçiyorum. Sonra Defined Names, tanımlı alanlar altında Create from Selection, seçimden oluştur aracına basıyorum. İsimler bizde başlıkta olduğu için üst satır top row olarak seçtikten sonra OK'ye basıyorum. Artık film adı, gişe hasılatı, türü ve yayınlanma yılı tanımlanmış birer isim olarak Excel'de duruyor. Şimdi bu tanımlı isimleri kullanarak aynı işlemi daha kısa bir şekilde yazacağım. Eşittir index diyerek başlıyorum. Yayınlanma yılı yine burada elle seçilebilir fakat artık bizde tanımlanmış bir isim olduğu için F3'e basıyorum ve buradan yayınlanma yılını seçiyorum. Kaçıncı sıradaki değere ihtiyacım var? Bunun için yine match fonksiyonu diyorum. Biz şimdi match fonksiyonu ile Pulp Fiction'ın film adı listesinde kaçıncı sırada olduğuna bakıyoruz. Pulp Fiction seçiyorum. Şimdi film adı listesini yine burada B2, B11 arası hücreleri seçerek alabilirim. Ama yine tanımlanmış bir alan olarak artık film adları saklandığı için F3'e basarak onu da listeden seçiyorum. Son olarak biz yine exact match arıyoruz. O yüzden son parametreyi 0 yazdıktan sonra match'in parantezini kapatıyorum. Index'in parantezini kapatıyorum. Enter'a basıyorum. Pulp Fiction filmi suç ve drama türünde 213.93 milyon dolar gişe hasılatına sahip ve 1994 yılında vizyona girmiş. Doğru mu?
Tamamı doğru. Peki artık buradan farklı bir film seçtiğimizde bu değerler otomatik güncelleniyor mu? Matrix'e bakalım. Son olarak Inception'a bakalım. 2010 senesinde 829.9 milyon dolar. Türü aksiyon, bilim kurgu. Evet, hazırladığımız uygulama çalışıyor. INDEX ve MATCH fonksiyonları işte bu şekilde birlikte kullanıldıklarında VLOOKUP'ın yetersiz kaldığı durumlarda bize çok büyük kolaylık sağlayabiliyorlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.